Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün SixTONES'tan bir tanecik şarkı izleyeceğiz. YouTube versiyonu diye geçiyor. İsminin çevirisine bir bakalım istiyorsanız. Demekmiş. Görelim. Marş diye geçiyor. İlginç. Marş. İlk defa mı çıkıyor lan bu? Sanırım ilk defa şey oluyor çünkü aynısını yazınca başka bir videosu çıkmadı. İlk defa şu an göreceğiz. Biraz da heyecan var, bakalım. SixTONES bayağı iyi ya. Stilleri falan böyle her zaman yani böyle ne çıkaracaklar falan insanın hep bir soru işareti oluyor kafasında. Yine soru işareti, kocaman bir soru işaretleri bende oluşturduğuna eminim. Ah. SixTONES'u bu arada Spotify'da falan da bayağı dinlemeye başladım. Ben çok sevdiğim bir grup haline gelmeye başladı. <clears throat> İstiyorsanız böyle farklı şeylerini de izleyebiliriz. Aklınızda bulunsun. Hani şey gibi. Söyleyin. Nasıl söyleyebilirim? Böyle farklı farklı varyeteler olsun. O tarz şeyler izlememi istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim abi. Direkt geçelim. Daha fazla SixTONES hakkında dediğim gibi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim tekrar. Oh. Ne oluyor lan? Oha. Bu ne kardeşim? Karakter tanıtımı gibi bir şey mi bu? Ah, adam sakal yapmış ya. You have a beard bro. Jesse. Vay vay vay. They are cool, huh? Shintaro Morimoto, Juri Tanaka. <laughs> Hi. Ben bu adamın kamp videoları çok güzel oluyor ya. Başka var mı acaba? Biz bir tane izlemiştik sadece. Yugo Kochi. Hi. Vay. Akuto Matsumura. Taiga Kumoto. Karakter tanıtımı güzeldi bu arada. Hoşuma gitti. Oh, nice. Aa, rapleri çok hızlı ve çok hoş. Oh, nice transition.
Vay, bir dakika. Sponsor mu vardı orada? Reebok. Okey. Sponsoru çakmış Reebok. Reebok İngiltere markasıymış lan. Lan sanki. Vay. Vay, bunlar nereye geldi böyle ya? Bro, this place so good. Where is to find this? Oh. I gotta go, I gotta go. Wow, that was fast. Wow, I gotta gotta go. Ah. Kulağa hoş geliyor baya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Where are you go? Gotta gotta go, gotta gotta go. Adamlar oyun oynuyor ya. Kablolu şeyle oynuyorlar bir de hatta. Kumandayla. <clears throat> Yes. Jesse. Jesse'nin sakal çok garip durmuş ya. Çok farklı hissettiriyor. Wow. Burada animasyonları falan çok güzel kullanmışlar ya. Gotta gotta go, gotta go. Yes. Ah. Ah, this is so fun. Usually. Oh, okay. Ritminin farklılığı bir anda. Bu işi çok iyi yapıyorlar ya. Helal olsun. Vah, yüz ifadeleri çok ciddi değil mi? Nereye, nereye, ne oldu? Oo, yüksek notayı kes. Aa. Hafiften bir de rock havası da böyle hissettirdi. Çok coşkulu bir hava var şu an. Aa. Işa! Ah, der. Having so fun. Bra! Bra! Seslere bak. Put your hands up. Ah, bunu böyle konserde nasıl olduğunu böyle az çok gözüme yansıdı ya. Cidden fena olurdu. İnanılmazlar ya.
Oo, geçişlere bak hele. Oh, what's going on? Ante? What? Vay, çok eline gözüküyorlar lan. İşte. Come on. İki. Scream. Ah, Jesse'nin enerjisi var ya, beni her zaman etkiliyor ya. Wow, dediğim gibi hafif rock havası olacak gibi diye. Cidden öyle oldu. Ya go kara kara go kara kara go. Nice. Farklı olmuş lan. Hoşuma çok gitti ama. Nice. Vay, yürüyüş. Çok tatlıydı. Wow. Uf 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 uf. Adam müzik ne coştu ha. Wow. Wow, enerjiye bak. Ah! They are so hyped right now. Wow, wow. İnanılmaz ya. Çok keyifli. SixTONES dinlemek cidden çok keyifli. Yes, havalılar anladın mı? O neydi ya öyle? <laughs> Nice. Wow. Wow. Hareketlere bak Allah'ım. Oo, na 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 na. Wow. So good. Fenaydı oğlum o hareket. O neydi öyle? Ah, they are so good. Neyse arkadaşlar, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız SixTONES hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.